Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim videolardan birini yapıyoruz. Valiz toplama videosu. Woo! Ve bu arada odamın dağınıklığını falan hiç umursamayın çünkü e, evet, valiz toplamak bende olunca birazcık sakıncalı olabiliyor da. Şunu almak istiyorum ama şu kombini uyduramıyorum falan. Neyse, şimdi burada kıyafetlerim var. Full. Takılarım, makyaj malzemeleri, ojeler tarzı şeyler. Burada da ayakkabılar var. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şu iki ayakkabı hariç diğer tüm hepsinin aynısından annemde de var. Aynı ayakkabı götüreceğiz. Neyse, şimdi önce elbiseler, kıyafetlerden başlayayım ama valizimi unutmayayım. <laughs> Bu benim valizim. Herkesin bir tane valizi var ama annem dedi işte bu sene e, istediğini koy dedi. Ama sadece bir valiz hakkım var o yüzden. Acaba sığdırabilecek miyim? Sığdırır mıyım anne?
Hı hı.
Sığdırır mıyım? Bu arada çok bir şey de götürmüyorum çünkü Türkiye'den de alacağız.
Locker.
Ee, yani bu benim için az bile. Öyle. Şimdi valizimi açıyorum. Önce kıyafetleri mi koyayım anne? Önce kıyafetler. Kıyafetler buraya mı geliyor anneciğim? Ben de bilmiyorum. Şu tarafa mı geliyor?
İstediğin yere koy.
Ben şu tarafa koydum.
Nereye istersen.
Şöyle önce kıyafetlerden başlayalım. Şimdi e, ilk önce şu kutuları ben bir söyleyeyim. Bunları en alta koyacağım.
Onlar bir dursun kenarda. Kıyafetlerini bir yerleştir.
İyi, tamam. Bu arada burada bir tane ceket görebilirsiniz. Çünkü Eskişehir'de falan akşamları e, birden soğuk falan oluyor işte. E, bir de orada neydi? Şelale Tepesi mi neydi?
Hı hı. Ya.
Şelale Tepesi var. Orası da işte böyle sulu. Orada da soğuk oluyor çok. O yüzden böyle bir ceket götüreceğim bu sene. Çünkü her sene aslında annem yelek götürüyordu bana ama kollarım falan üşüyor diyordum. Bu sefer dedi ki kolların üşümesin diye bunu götür dedi. O yüzden şunu bir öncelikle evet biraz garip koyabilirim. <laughs> Şunu koyuyorum. Bu sene daha çok elbise yerine böyle takım koymak istiyorum. Çünkü elbisem az. Sadece iki ya da üç tane elbise götürüyorum. Neyse, önce neyden başlayayım? Önce pijamadan başlayayım. Çünkü ya öyle. Pijamam böyle bir tane bir takım götürüyorum. Çünkü Türkiye'den falan da alacağız. Her şeyden az götürüyorum dediğim gibi. Burada şöyle bir takım var. Şöyle bir siyah etek. Bir tane de şöyle bir tek kollu üst. Bunu bayramda giymiştim dün. <laughs> Şöyle bir tane üst. Bunu şimdi koyuyorum. Bu buraya. Bu da buraya. Şöyle bir takımım var. Aslında e, iki tane tişörtlü ya da üç tane tişörtlü takımlar yaptım. Şöyle bir kot etek takım. Üstüne de sadece bir tanesini göstersem yeter. Böyle bir üst ve bunun kırmızısı. Aynısının kırmızısı. Şöyle katlayayım bunu da.
Küçük katlamaya çalışıyorum çünkü şey valizimde yer olsun diye. Böyle. Şimdi e, şu takıma geçelim. Şöyle bir tane gri siyah etek. Katlayayım. Bir tane de İrem Su'yla aynı olan bir tane tişört. Tişört derken bu arada böyle yaptım. Neden bilmiyorum. Tişört şöyle. Takım bunlar da. Yani ben takım yaptım. Bunlar kendinden takımdı. Şöyle bir alt şort. Spor şortu. Bir tane de şöyle bir mini crop üst. Şöyle. Bunlar zaten kendinden takımdı. Ben takım yapmadım. Şunu da şuraya koyayım. Böyle bir tane ekstradan şort götürüyorum çünkü iki tane şortlu takımım var ve belki bir şortu beğenmem ya da giymek istemem. O yüzden bir tane ekstradan şort götürüyorum. Hatta bir tane daha var. Onun da şuraları taşlı bir tane İsviçre Park videomda görmüştünüz o şortu ama onun düğmesi koptuğu için ona birazdan düğme dikeceğiz. Onu şimdi getiremedim o yüzden. Şöyle bir şort. Sonra şöyle bir etek gibi görünen ama aslında şort olan bir şort. Bu, bu şortu çok seviyorum. Bu benim favorim. Üstüne de şöyle bir tane tişört. Şöyle bunu da koyayım. Bu arada sığmayacak, sığmayacak diye o kadar korkuyorum ki. Neyse şöyle iki tane fular. Bir beyaz bir kırmızı. Kıyafetlerimde uyudururum diye. Bunları da şuraya sıkıştırayım. Burada da gene bir tane. Biraz yoruldum. Tamam. Şurada bir tane şöyle bir tişört. Spor tişörtü. Ama hiç sporda giymedim. Niye bilmiyorum. Bir tane de şöyle bir şort. Bunlar da gene böyle takım yaptım. Biraz yorucuymuş.
Bence o ceketi oradan al. O ceketi bu tarafa koyarsın.
Aynen yer kalmadı çünkü.
Oraya aynen kıyafetlerini koy. Hepsi bir arada dursun.
Aynen. Şimdi burada da bir takım var gene. Aslında takım var gene dememe gerek yok. Burada da bir kombin var desem.
Yani takım değil, kombin onlar.
Mantıklı. Takım az önce o şort tişört.
Takım o, evet, kendinden ya aynı olandı.
Hı hı. Şöyle bir tane, şöyle bir tane tişört.
Ben de varım. Ben, ben, ve artık bu abimin benim olacak.
Kolları şöyle yan giden ama şöyle de olan.
Tamam.
Ama ama denedim güzel oluyor.
Şöyle bir tane tişört. Ve gene şöyle bir tane şort.
Hı hı. Şimdi
Şöyle. Bu buraya gelsin.
ben, ben de ben orada sıyabilir miyim?
Sonra üç tane tişörtlü bir etek takımı.
Sıyamam.
Yok. Neydi, kombiniydi.
Kombin.
Şöyle siyah bir etek. Mini etek miydi bu? İşte şöyle bir etek.
Hı.
Zaten bir sürü kombin alıyorum çünkü Türkiye'de bir sürü video çekeceğim için her gün başka bir kombinle size video çekeceğim.
En sevdiğim tişört. Bu böyle bir tişört. Bu bu arada crop tişört. Crop ne derseniz böyle birazcık mini gibi bir tişört. Şurada şöyle bir tane crop tişört. Bir de şöyle bir crop tişört. Aynısının siyahı. Bunu da bayramda giymiştim gene. İlk günü. Böyle bunun, bunlar da üç tişörtlü bir kombin. Şöyle bunu da buraya koydum. Burada da iki tişörtlü bir kombinim var.
Onu götürmesen olur aslında.
Neden? Götürmeyeyim mi?
Hı.
Hep böyle yapıyor anne.
Onları da götürme. Koy. Tatlım yer kaplıyor. Türkiye'den aldıklarını nereye koyacaksın?
Aa, ben Türkiye'den bir de bir sürü şey alacaktım değil mi?
Yeter, fazlasıyla aldın. E, aldıklarını nereye koymayı düşünüyorsun sonuçta?
Bu bunu da şuraya koyayım.
Neyse, üç tane de böyle uzun bir şey. Şöyle bir kot elbise. Bunu doğum günümde giymiştim.
Evet, doğum günümde diyemiştim.
Şöyle bir kot elbise.
Ve bir de benim doğum günümde demiştim.
Sonra şu, şunu alayım mı?
Al ama o şey olur.
Almayayım değil mi?
Yazın penye ya.
Çok sı-, çok şey.
Böyle rahat olmaz mı?
Yok, ben bunu almayacağım. Hem çok sade. Türkiye'lik değil.
Hayret, ilk kez bir şeyi kendiliğinden bıraktın. Tamam. Alma.
O zaman seve seve alma.
Şoklardayım. Şoklardayım.
Anne. Bir tane şöyle, bir tane şöyle bir e, tulum takımı.
Tulum.
Bunu Almanca bir videomda giymiştim.
Hı hı.
Kuzenimle çektiğim Almanca bir videoda giymiştim.
Selamun aleyküm.
Ablam valize bak, sığmıyor.
Sar sar.
Şöyle koyuyorum bunları da şu köşeye. Oha, bir tarafı sırf kıyafetlerle doldu. Daha mayolarım falan var. Şöyle, şöyle bir tane şapka.
Onlar da sar oraya. Hepsi sar.
Bir tane kot şapkam var ama onu şu an bulamadım. Taşlı böyle. Ee, onu da bulursam koyacağım içine. Onu şuraya koyalım. Şimdi mayolara geçelim.
Evet, maya.
Bu İrem ile benim aynı bir mayom. Bunun altına şu şortu.
Evet. Bir de benim açıklamayam var.
Şu şortu şöyle giyineceğim.
Açıklamayam var bir de benim.
Bu şortu daha giyineceğim şey kombin yaptığım için.
Yok, onun altına şort giymeyeceksin.
Anne bir de benim
Öyle giyersin dedik ya.
Ee,
açıklamayam var değil mi?
Ama bu niye gitmiyor bu böyle?
doğru. Bilmiyorum ablam, hadi çık.
Telefonun pili olması lazım onun.
Ya.
Ah sorun.
Bu şöyle bir mayo. Sonra ver.
Bu ablam ablam.
Sonra şu üst. Şöyle bir üst. Bu bunun altı. Ve bu bunun altı diye kombin ettim.
Hı hı.
Abla.
Benim bir tane şöyle bir altım vardı. Kot, e, kot diyorum ya.
Ve benim açıklamayam
Şey.
Aa, o diğer valizde.
da var.
Hı hı.
O diğer valizde, havuz valizinde.
Bir de arkadaşlar bunların
Ya, getiririm onu sana.
Bir tane de şöyle bağlı, bir dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir tane şöyle bağlı bir tane var.
Ve bir de benim açıklamayam var.
Bunu istediğin gibi bağlayıp açabiliyorsun. Gene bu da bunun altına böyle. Hep böyle şort giymeyi ben çok seviyorum.
Hı hı.
Mayoların falan altına. O yüzden böyle şort istedim size.
Ve benim açıklamayam var arkadaşlar.
Açıklı mayo. Yani bikini.
açıklamayı.
Bikinini bulamadık ama. Hadi annem.
Şunu da.
Valizde anne.
Ne yapayım?
Evet, valizde.
Hı hı.
Ne yap yani? Ne yap?
Neyse.
Bak, bak benim ablamın aynadan bundan var hayatım.
Hı hı.
Şöyle bunlar da sığar. Bu sene gene az mayo alıyorum.
Hı hı. Yeter.
Arkadaşlar bu hepsi ablamın mayosu.
Yeter aynen. Şimdi bunları anneciğim sana bir soru. Bunları şuraya mı koyayım, şuraya mı koyayım?
Oranın fermuarını kapat.
Bura artık bitti değil mi?
Hı.
Aa, en önemlilerini unuttum.
Ne o?
Puma tişörtlerim.
Taytın nerede? Siyah.
Taytım herhalde yıkamada ama siyah tayt almayacağım. Siyah sıcağı içine çekiyor ya.
Hı. Şortun üstüne mi yapacağım?
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada bunları
Şöyle. Ablam bir çekil. Şöyle bir tane Puma. Şu, bunu kendimiz almıştık biz. Sonra bir de bunu da doğum günümde e,
bunu da ablamın doğum günüydü.
Evet.
arkadaşım getirmişti. Bir de bu aynısını annemde de var.
Hı
Gene Türkiye'de kiz kize giyiniciyoruz.
Sadece sadece
Ablam bir dur. Neyse garip katladım olsun.
hı. Hı.
Tamam, buranın fermuarını çekiyorum.
O tişörtlerinin en üste koyduğun birini mayoların üstüne koy.
Niye?
Ha, o şekilde katlama. Ha, tamam. Dikkat et. Kıyafetin sıkışacak. Ha, yavaş.
Aa, çok
arkadaşlar diğer videoda ablam köle olacak, ben kral olacağım.
O
Ee,
Hı hı.
ne?
öyle bir video gerçekleşmeyecek.
O ne istiyorum?
Bu ilk ve sondu.
Tamam.
Doğal gerçekleşti.
Neyse tamam. Şimdi bu kalk be. Şimdi buradaki şey kutularda ne olduğunu göstereyim.
Ne yapıyor?
Bunun içinde şöyle iki tane şarj kablosu var.
Ne yapıyor?
İki tane saatimin, bir şunun bir şunun. Taka tuku tarzı şeyler var. Bunun içinde e, ne var?
Arkadaşlar bak ben adamın kaçını
Şey karışabilecek küpe şey kolyeler var. Zaten karışmışlar olsun.
Hı hı.
ben, ben de sarma yapacağım.
<laughs> Dur, hayır makyaj yapmıyorsun şimdi.
Hı hı.
Ama
Küpeler falan var böyle.
Sonra ablayla yapacağız birlikte. Şimdi bozulmasın.
ama
Şöyle kapatıyorum. Bu kutu nereden aklıma geldiyse İrem Su'nun.
Abla çok akıllıyım.
Evet hadi şimdi çık.
doktor.
Doktor oyuncak kutusu.
Böylesi daha iyi ya.
Ama dur.
Bakayım. Nasıl oyun?
Böylesi daha iyi. Böyle bunun şarjı olduğu yerde böyle dönüyor.
İrem Su bak böyle yaparsan almam.
Hem oynayabiliyor hem de bana nefes veriyor.
İrem Su.
Abi.
Bir şey söyler misiniz?
Tatlım gel. Sonra şimdi bunları açarsak Türkiye'ye götüremeyiz.
Şimdi ne olduğunu göstereyim.
Bak ne diyeceğim. Tatlım.
Zaten az bir şey var. İrem Su ama bir in.
Tatlım, Türkiye'ye götüremeyiz böyle yaparsan.
Gel in.
Gel.
Şöyle bir tane mor pembe, bir tane zilba, bir tane simli, bir tane pembe, bir tane daha pembe.
Anneciğim Türkiye'ye götüremeyiz.
Bir tane,
Ablayla topla.
Ben deneyeceğim.
iki tane nude pembe, ten pembe, ten
Topla o zaman.
Bir de, bir de bu.
rengi. Kırmızı, parfüm, şeffaf, koyu kırmızı, deo, ee, sonra yüz yıkama köpüğü, oje çıkartıcı, beyaz oje, rimel, göz kalemleri, rujlar, sonra highlighter tarzı bir şey.
Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Ama ben bunları rengini
Sonra yüz kremi, el kremi, gene lip balm, e, far, far fırçası, mavi e, far, bir de yeşil tonunda bir far.
Ana.
Biraz hızlı oldu ama olsun. İrem Su pembe rujumu getirir misin ya?
Bu benim dostum.
Koy da Türkiye'de sür işte.
Bak bak.
Bir şey diyeyim mi? Hep. Ha bu arada arkadaşlar bu makyaj malzemelerinin hepsi annemle ikimizin. Ama daha çok annem kullanıyor. Çünkü yazın ben çok sevmiyorum makyaj. Neyse hep İrem Su benim eşyalarımı alıyor biliyor musunuz? Hadi İrem Su getir onu.
Bu benim.
Neyse. İyi kalsın.
Tamam, senin Türkiye'de sürmen için koy hadi çantaya.
Anne, anne bak.
Yoksa unuturuz, süremez.
Tamam kalsın İrem Su'nunki, götürmeyelim Türkiye'ye o zaman. Hadi kızım sen topla.
Getirelim.
Koy.
O, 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 Avusta, avusta tarlam dostlarım.
Tamam şimdi in.
Hmm, havuzda süreceksin.
Evet.
Anladım.
Şimdi şu kutuyu şuraya, şu çantayı da şuraya koyayım. Bu arada bayağı ağır oldu.
Avus, denizde ve havuzda süreceğim onlara.
Şunu şuraya koydum. Poşet ne koymuşlar şu poşetin içine?
Evet, dişlik, dişlik, abla.
Bir de bağlamış. Ama bu otel çantasına.
Bu,
O abinin çantasına girecek kızım.
abla.
O gözlük abinin.
Şöyle poşet getirdim.
O benim. Bu benim.
Nine.
Şöyle bir tane.
Tamam o zaman onu senin çantana koyarız İrem Su.
Anne o senin, o o İrem'in
Buraya gel.
Şöyle bir tane e, otel için terlik.
odasında, o abin değil o.
Onu poşete koymana gerek yok. Hiç giymedin ki.
Bak ben ben yana poşete koyarım.
Evet bunu hiç giymedim. İrem Su. Koş sen onu abinin valizine koy.
Hayır, İrem Su'nun valizine. Onu
Şöyle.
Kamyon valizim nerede?
senin valizini de yapacağız. Sen bir dur. Git bir yatak odasına bak, orada senin valizin.
Anne İrem.
Yürü, hangisini istiyorsan seç.
Şöyle taşlı terlik.
Maviyi mi istiyorsun, pembeyi mi, siyahı mı?
Va, va, mavi.
Git bir seç. Git seç hadi yatak odasından.
Şöyle bir tane terlik. Simli kristal taşlı. Kristal değil aslında, taşlı. Şöyle bir babet. Türkiye'den de bulursam bir iki ayakkabı almayı düşünüyorum ama güzel bulursam.
Bir tanesini yolda giderken giymeye bırak. Hangisini bırakacaksın? Şu en baştaki terliği bırak.
Terliği bırakacağım.
Hmm, daha rahat ayağına hemen geçiriverirsin.
Aynen. Şunu koyuyorum. Şunu da annemle aynı aldık. Ne oldu?
Onu başka bir poşete koy.
Bak orada pembe bir tane var.
Tatlım, yatak odasında dolabın önünde
Al onu.
Ama bakamıyorum.
valizler. Tamam dur, bunu bitirelim biz seninle birlikte bakalım, tamam mı?
Şu sandalye, şu sandaleti alıyorum siyah.
Ama yediyorum.
Tamam İrem Sum, videolu.
Hadi koş.
Tamam annem.
Şöyle bir tane sandalet alıyorum siyah. Şunu da ayrı poşete koyayım.
Hmm, bir tane daha vardı burada az önce.
Vardı şurada.
Benim ediyorum onu.
Tamam İrem Su. Hadi şimdi git, alacağız biz sana da bir tane. Havasını indireyim.
Aynen, yer kaplamasın.
Şöyle. Şunu da şuna koyuyorum. Anne direkt seninkini de koyayım mı? Buna koymayayım.
Ben kendi çantama koyarım.
<laughs> Tamam.
Tamam. Herkes kendi çantasını doldursun değil mi kızım?
Ama Ben valizimi.
Sana da valiz, evet, sana da büyük bir çanta yapacağız.
Şunu da bala falan verince direkt ayağıma giymek için bunu da direkt yolda giyeceğim. Zaten Türkiye'ye altı gün sonra gideceğiz. altı gün sonra yola çıkıyoruz yani. Buraya. Şu da şuraya gelsin.
Hı.
Başka koyacağım bir şey. Diş fırçaları, diş macunları zaten başka tişört, başka çantada.
Ben onlara bir çanta yapacağım ayrıca. Hı hı.
Aa, bunları koymayı unuttum.
Ya.
Şunları da ver İrem Su.
He.
Şuna başka bir şey unuttum mu diye düşünüyorum. Unutmadım. Bence her şey okey. Şurayı da kapatayım.
Türkçe istiyorum, Türkçe istiyorum.
Nasıl kapanıyor bu?
Böyle geçireceksin. Doğru yapıyorsun.
Heh, kapattım.
Ol.
Şimdi benim valizime.
Şimdi de bir dakika. Şimdi de ah ah ah. Telefonumu zaten telefon İrem Su bir çekil.
Şimdi benim valizime.
Telefonumu ve şarj kablosunu zaten elime alacağım. Ben çantaları koymayı unuttum.
Çanta alma.
Alacağım. Şurada çantalarım.
Ne alacağım? Bir tane bel çantası al yeter.
Gelin beraber. Şu, şunun siyahı nerede?
Bunun siyahı yatak odasında galiba.
O zaman onu yatak odasından alırım. Şu çantayı alayım mı?
Bir tane çanta hakkın olsun o zaman.
Ama ya.
Bir bel çantası, bir kol çantası.
Şunu kesin alacağım.
Tam da onlar zaten Türkiye'den almıştık. Gidince yenisini alırız.
Yani ne alaka?
Bel çantası hariç diğer hepsi Türkiye'den.
He, ne bu abla?
Ama benim avuz çantama, valiz
Şu değil. Bu Türkiye'den değil.
Ana.
çantama, şey, avuz, yani deniz çantama, valizime şimdi benim yapacağım.
Tamam.
Tamam.
Ama sen konuşunca abla bitiremiyor.
Şimdi
Seninkini yapamıyoruz.
bir şey diyeyim mi? Bu her şeye uyacağı için bir tane bunu alayım.
Tamam.
Almayayım mı?
O zaman şu bordoyu al. Aynen onu al.
Bir de siyah bel çantasını.
Ha. Bir de o siyah bel çantanı al. Tamam bir de şu, ha onu almıyor mu?
Bunu Türkiye'den yenisini alacağım.
Vaz mı geçtin?
Taşlısını bu sefer.
Yani o zaten oradan geldi.
Bunu zaten Türkiye'den aldım. Neyse şimdi siyah.
Tamam bak onun yeri de orada hazır.
<laughs> Arkadaşlar bu arada siyah bel...
Hı, tamam.
Özür dilerim.
Sen şimdi
Onu bulamayabilirsin. Yatak odası çok karışık.
Yok.
Ben sana bulurum.
Siyah bel çantasını dediğimiz şunun siyahı. Bunu
anne,
Hı hı.
diyecektim. Şunun siyahını
Hı.
anne, ablam benim ayağımı bastı.
alacağım. Zaten bu çantaları falan e, Türkiye'den alacağız. Evet. Valiz, valiz şeyim bu kadardı. Şu ceketi de e, şuraya hemen katlayayım düz güzelce şöyle.
Hayır, oraya dikkat.
Şuraya koyayım.
Hayır, hayır.
Saç bantlarımız at.
Benimki nerede?
Bilmem.
Bomba.
Ah, bu da burada.
Heh. Bu arada arkadaşlar
Aa.
Aa, bunu da al.
annemle... Ay.
Ve benim benim.
Annem, kardeşim, ben. Üçümüz. Bu da bu da takar mıyım?
Çek kızım elini.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Bunu da takarım.
Hayır canım, o İrem Su'nun, çıkartır mısın?
Benim.
Al bunu sen. Şöyle üçümüzün saç bandını takıyorum.
Ya. Ya. Ya.
Evet.
Ya.
E, koyuyorum.
Dört parça bakın.
Ay tamam, şimdi valizimi...
Ah, benim.
Oha çok ağır. Ha tamam koy. Oy. Şu an kapatmakta zorlanan ben.
Yavaş.
Hayır oturma.
Çok saçma.
Kalk İrem Su kalk. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ablam.
Bak bu kadar.
Ne ne yapıyorsun demedim mi?
Şuradan. Var ya ilk defa valiz topluyorum, yoksa hep annem topluyordu valizlerimi.
Şimdi benim valizimden.
Hı,
Şimdi benim,
Aşırı zormuş.
hep ben yapıyordum.
benim, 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 benim.
Heh. Oha.
Şimdi benim valizimden, benim, benim.
Kesin benim ağırlığım kadar vardır. Neyse valizim böyle bitti. Kaç dakikalık video oldu acaba? yirmi dakika olmuştur.
Yirmi.
Woo!
Yirmiyi şimdi geçti.
Evet.
Şimdi benim valizim.
Öyle işte. Şu kulağımdaki küpeleri de götüreceğim ama bunlar kulağımda bitecek zaten. Bir şey olmaz.
Hı hı.
Neyse. E, böyle bir valiz video videosu oldu.
Arkadaşlar şimdi benim valizime.
Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın.
Ve, ve, ve de benim valizime.
Hoşçakalın ve ben birazcık yatacağım. Bay bay.
Önce odanı ve dolabını toplayacaksın.
Ben Türkiye'ye gidiyorum, hadi bay.
Hmm. Bye.
Abi.